Ya saçmalama diyorum bak kızacağım.
Tamam şef.
Antakya Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Tiyatro Topluluğu geçtiğimiz hafta sonu perdelerini açtı. Yaşasın Temizlik isimli çocuk oyunu ile sahneye çıkan topluluğu izlemeye gelen çocukların coşkusu görülmeye değerdi.
Ya her taraf çöp yığını olmuş. Bunu pis o pis mikroplar yaptı.
Sağlığımız için temizliğimize dikkat etmeliyiz.
Evet, her sabah ellerimizi yıkamalı ve dişlerimizi fırçalamalıyız.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci oyundan sonra sahneye çıkarak oyuncuları tek tek tebrik ederken kısa bir konuşma yaptı. Başkan Kimyeci konuşmasında öncelikle katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel oyunu hazırlayarak çocuklarımıza temizlik bilincini aşılayan, mikroplardan korunma ve çevre temizliği konusunda önemli mesajlar veren kıymetli oyuncularımıza da teşekkür ediyorum diye konuştu.
Sokaklarımızı, caddelerimizi, parklarımızı, bahçelerimizi pırıl pırıl yapmak bizim asli görevimiz. Ama bunları yaparken siz yavrularımızı, gençlerimizi, insanımızı en güzel bir şekilde ortamı hazırlamak istiyoruz.
Antakya Kültür Merkezi'nde sahnelenen ve yaklaşık beş yüz kişinin ücretsiz olarak izlediği oyun çocuklara temizlik ve önemi hakkında öğretici bilgiler de verdi. Hamza Ölmez'in yönettiği oyun sezon süresince çeşitli zaman ve mekanlarda minik izleyicileriyle buluşmaya devam edecek.